Küresel çapta yapılan bir ankete göre dünya nüfusunun üçte ikisinden fazlası güneş enerjisini destekliyor. Avrupa Parlamentosu, yenilenebilir enerjinin iki bin otuz yılına kadar bölgenin enerji ihtiyacının yüzde kırk iki buçuğunu karşılamasını hedefleyerek yenilenebilir enerji üretiminin benimsenmesini hızlandırmak için oy kullandı. iki yüz elliden fazla küresel çok paydaşlı koalisyon, dünya liderlerinin enerji dönüşümü konusunda harekete geçmelerinin aciliyetini vurguluyor. Kolombiya ve Panama, kömürden elektrik üretiminden temiz enerjiye geçişi ilerletmek için çalışan ulusal ve yerel hükümetler, işletmeler ve kuruluşların koalisyonu olan Powering Past Coal Alliance'a katıldı. Climate Action Tracker, fosil gaz, kömür ve yenilenebilir enerji alanında aralarında Türkiye'nin de bulunduğu on altı ülkede kaydedilen ilerlemeye ilişkin yeni bir analiz yayınladı. Almanya'nın Uygulamalı Ekoloji Enstitüsü, W W F için yaptığı yeni bir çalışmada daha yüksek enerji verimliliği, ısı pompaları aracılığıyla ısı tedariğinin arttırılması, bölgesel ısıtma alanı genişletilmesi ve yenilenebilir enerjilere geçişi, inşaat sektörünün başarılı bir iklim dostu dönüşümü için ön koşullar olarak değerlendiriyor. Konya'nın Karapınar Güneş Enerjisi Santrali'nde başlatılan otlatma pilot uygulaması ile santral küçükbaş hayvanların kullanımına açıldı. Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri, New York'taki Birleşmiş Milletler Genel Kurulu sırasında İklim Eylem Zirvesi'ni topladı. Zirve öncesinde Antonio Guterres hızlandırma gündemini ortaya koymuş ve sadece harekete geçenlerin ve uygulamacıların katılmasına izin verebileceğini söylemişti. Yüzden fazla ülke başvuruda bulunurken, başta en büyük iki ülke Amerika Birleşik Devletleri ve Çin olmak üzere pek çok büyük emisyonlara sahip ülkeler katılamadı. Dünya genelinde yaklaşık yirmi üniversitenin yer aldığı yeni bir uluslararası araştırma projesi, net sıfır hidrojen üretimini ilerletmeyi ve adil bir hidrojen ekonomisi oluşturmanın ekonomik ve politik gerekliliklerini araştırmayı amaçlıyor.